Türkiye'ye yansıyan bir haber olarak Vatan Gazetesi'nin ilk sayfasında yer almış. Gazetelere bakmaya devam edeceğiz. Ama önce 23 Nisan'la ilgili bir etkinlik haberi var sırada. 10 farklı ülkeden 100 çocuk Uluslararası Barış Ekmeği Festivali'nde buluştu. Ülkelerinden getirdikleri un ve suyu Türkiye'nin mayasına katarak ekmek pişirdiler.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Bu bayram dünyaya barış getirsin.
Herkes dost olsun, herkes kardeş olduğunu bilsin. Farklı özelliklerimiz olabilir ama herkes kardeş. Barış ekmeği de yaptık. Barış olsun isterim.
Artık dünyada savaş değil barış olsun ve hepimiz kardeşiz, dost olalım.
Unu, suyu, mayası her biri farklı ülkelerden geldi, İstanbul'da birleşti. Ortaya barış ekmeği çıktı.
Biz buraya barış ekmeğini yapmaya geldik. İstiyoruz ki sülh olsun. Herkes muharebe olmasın. Herkes birbiriyle barışsın, sülh olsun.
Erdoğan reisimize çok teşekkür ediyorum ki bizi buraya davet etti. Şimdi biz burada çörek pişireceğiz.
23 Nisan kutlamaya için geldik.
Şarkı söyleyeceğiz.
Buyrukları farklı, dilekleri ortak. Esenler Belediyesi'nin bu yıl 8.sini düzenlediği festivalde 10 farklı ülkeden 100 çocuk 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için bir araya geldi. Festival 15 Temmuz hain darbe girişimi gecesi yaşananların unutulmaması için hazırlanan sinevizyon gösterisiyle başladı. Ardından barış şarkısı söylendi.
Tüm çocuklar kardeş gibi, güneylisi kuzeylisi.
Ve beklenen an, çocukların getirdiği un ve su Türkiye'nin mayasına katıldı. Pişirilmek üzere fırına gönderildi. Yüzlerce kilometreden gelen onlarca çocuk dünyanın farklı ülkelerinden geldiler. Ancak ortak bir mesaj var, o da barış. Şimdi kendi ülkelerinden getirdiği un ve sularla birlikte Türkiye'nin mayasıyla ekmek pişiriyorlar. Miniklerin hazırladığı ekmek fırından çıktı. Dünya liderlerine gönderilmek üzere dilimlere ayrıldı.
Ve ilk Amerikan Devlet Başkanı Donald Trump'a gönderiyorlar. Belki insanlığın emek verdiği ekmeğiyle beraber bu çocukların duygusunu bütünleştirirsek bütün insanlığa şu şarkıyı söyletebiliriz. Gelin barış olalım, gelin huzur içerisinde olalım deyip barışı konuşalım istedik.